Fuzuli kimdir? Asıl adının Mehmet, babasının adının Süleyman olduğu bilinmektedir. Mevcut kaynaklar onun bin dört yüz doksan beşte Bağdat civarında doğduğunu, bin beş yüz elli altıda vefat ettiğini kaydetmektedir. Bilindiği kadarıyla onun hayatı Karbela, Hille, Necef ve Bağdat'ta geçmiştir. Arapça ve Farsçayı bu dillerde kusursuz eser yazabilecek ve şiir söyleyebilecek derecede öğrenmiştir. Fuzuli Kanuni Bağdat'ı fethedince padişaha kasideler takdim etmiş, ayrıca Bağdat seferine katılan şairlerden Hayali Bey ve Taşlıcalı Yahya Bey ile de tanış-, tanışmıştır. Kam bimarına canan devayı dert eder ihsan, niçin kılmaz, bana derman beni bimar sanmaz mı? Sevgili, bütün aşıklarının dertlerinin devasını bağışlar. Niçin benim derdime derman olmuyor? Yoksa beni hasta sanmıyor mu? Fuzuli, rindi şeydadır, hemişe halka rüsvadır. Sorun kim bu ne sevdadır, bu sevdadan usanmaz mı? Fuzuli aşktan çılgına dönmüş bir rinddir. Daima halkın diline düşmüş, bu yüzden rezil olmuştur. Ona sorununuz bu ne biçim sevdadır? Bu sevdadan hala usanmayacak mıdır?